Sevgili arkadaşlar merhaba. Sizler için süper bir yazılı hazırladım. Bugün 4. sınıflar sosyal bilgiler 1. dönem 2. yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Eğer sınav videomuzu sonuna kadar izlerseniz 100 alırsınız. Hazırsanız hızlıca başlayalım. Birinci sorumuz, Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla Kurtuluş Savaşı başlamıştır. Doğru mu yanlış mı arkadaşlar? Tabii ki doğru. İkinci sorum, Ermenilerle Kazım Karabekir önderliğinde Batı cephesinde savaştık. Arkadaşlar biz Ermenilerle savaştık ama Batı cephesinde değil. Nerede savaştık? Doğu cephesinde. Yani bu yanlış. Üçüncü sorumuz, ülkemizin ve ilimizin yeryüzü şekillerini tanımak için fiziki haritalardan yararlanırız. Evet, fiziki haritalar bize neyi gösterir? Tabii ki şekilleri gösterir. Diğer sorumuz, yönler güneşin doğuşu ve batışına göre belirlenir. Evet, bu da doğru. Güneşin doğduğu yön doğu, battığı yön batı. Devam ediyorum. Yeni kimlik belgelerimiz kadınlar ve erkekler için farklı renkte tasarlanmıştır. Yanlış arkadaşlar. İkisi de aynı renk. Şimdi de sürükle bırak sorularına geçelim. Krokide bir yerin üstten görünüşü olarak kağıda çizilir. Ne olarak çizilir arkadaşlar? Kaba taslak olarak çizilir değil mi krokide? Haritalarda üst taraf daima neyi gösterir? Kuzeyi gösterir. Mağara ve buzullar ne unsurlardır arkadaşlar? Doğaldır, yapma değildir. Hava olaylarının canlılar ve dünya açısından sonuçlarını inceleyen bilim dalına hava olayları deyince aklımıza ne gelecek? Meteoroloji. Geçmiş toplumlara ait kültürel değerler sergilenir. Nerede sergilenir? Tabii ki müzelerde. Hemen kontrol edelim. Evet, hepsi de doğru. Şimdi test sorularına geçelim. Aşağıdakilerden hangisi doğal afetlerin önlenmesi için alınabilecek önlemler arasında sayılmaz? Evet, negatif olanı arıyoruz. Sel baskınlarını önlemek için setler yapılmalıdır. Doğru. Erozyonu önlemek için yamaçlar teraslanmalıdır. Evet. Depremin zararını azaltmak için evler düz yerlere yapılmalıdır. Bunu bir bekleyelim, emin değilim. Toprak kaymasını azaltmak için bitki örtüsü çeşitlendirilmelidir. Bu da doğru arkadaşlar ama C şıkkına çok da gerek yok. Yukarıda özellikleri verilen doğal afet aşağıdakilerin hangisidir diyor. Bakalım hangi özellikleri verilmiş. Ülkemizin pek çok yerinde yaşanma riski var. Evet, en fazla can ve mal kaybına neden olan afettir. Çok hızlı ve ani gelişir. Arkadaşlar bu ne? Tabii ki deprem. Bazı doğal afetlerde hava olaylarının etkisi büyüktür. Aşağıdaki afetlerin hangisinde hava olaylarının etkisi yoktur? Yani havayla alakası yok. Depremin yok gibi diğerlerine bakalım. Çığ var, sel var, heyelan var. Bunların hepsi yağışlarla ilgili ama depremin yağışla bir alakası ya da hava olaylarıyla bir alakası yok. Şimdi yukarıda bir kroki harita verilmiş. Ona bakalım. Okulun yeriyle ilgili olarak hangisi doğrudur diyor. Okulumuz nerede arkadaşlar? Okulumuz burada.
Alınteri apartmanının kuzeybatısındadır. Alınteri apartmanımız nerede? Burada. Şimdi şurası güney ise bakın göstermişiz. Tam tersi ne olur arkadaşlar? Kuzey. Bu taraf doğu, bu taraf batı. Yani güneş ne yapıyor? Buradan doğuyor, güneyden geçip batıdan batıyor. O zaman güney, kuzey, doğu, batı. Şimdi bakalım. Alınteri apartmanının kuzeybatısındadır. Okulumuz burada. Alınteri apartmanımız nerede? Burada. Burası batı mıydı? Hayır arkadaşlar, burası doğuydu değil mi? Kuzey, doğu. O zaman hangisi doğrudur diyor. Bu yanlış. Çocuk parkının kuzeyindedir. Çocuk parkının kuzeyinde mi arkadaşlar okul? Evet. Bakın burası güneydi. Okul nerede? Çocuk parkının kuzeyinde. Doğru cevabımız bu. Kontrol edelim. Diğerlerine tek tek bakabilirsiniz. Zaten yönleri bulduktan sonra bu soruyu çözmek kolay. Yine aynı kroki ile ilgili bir soru. Ne diyor? Krokiye göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Köşk apartmanı, bakalım köşk apartmanı nerede? Burada. Alınteri apartmanının batısındadır. Alınteri apartmanı burada arkadaşlar. Batısında mıydı? Burası doğuydu hatırlarsanız. Köşk apartmanı Alınteri apartmanının doğusunda. O zaman hangisi yanlış? Bu yanlış arkadaşlar. Diğerlerini siz yine kontrol edin. Arkadaşlar kroki ile ilgili son soruya bakalım. Çocuk parkı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çocuk parkımız burada. Burası güneydi, burası kuzeydi, burası batı, burası doğuydu. Şimdi bakalım. Kuzey batısında market ve pastane vardır. Bakıyorum. Kuzey batısında market ve pastane var. Doğru arkadaşlar. Güney doğusunda Akyol Caddesi var. Güney burası aşağı. Güneyinde aslında hiçbir şey yok. Doğusunda da hiçbir şey yok. O zaman yanlış cevabımız ne arkadaşlar? Güneydoğusunda Akyol Caddesi var diyor. Aslında çocuk parkının neresinde arkadaşlar? Kuzey batısında Akyol Caddesi. O zaman bir kontrol edelim. Evet, bu da doğru. Bu anlaşmayla diyor tüm dünya bağımsızlığını tanımıştır diyor. Hatay ili dışında ülke sınırlarımız belirlenmiştir. 24 Temmuz 1923'te imzalanan bu anlaşma hangisidir? Arkadaşlar Hatay ilinin dışarıda kaldığı, bağımsızlığımızın tanındığı, 1923'te imzalanan ve tüm dünyada Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanıyan anlaşma hangisiydi? Daha doğrusu Türkiye'nin Lozan Barış Anlaşması. Kontrol edelim. Evet, doğru. Yukarıda bir haritamız var. Haritada Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık dönemindeki gelişmeler ve şehirler verilmiş. Bu şehirlerde yaşanan gelişmelerin kronolojik sıralamasını sormuşuz arkadaşlar. Biliyorsunuz Atatürk önce Samsun'a çıktı. Daha sonra Amasya'ya geçti. Ondan sonra Erzurum, en son Sivas. Yani Samsun, evet, Amasya, Erzurum ve Sivas. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkmasıyla Kurtuluş Savaşı başlıyor. Oradan Amasya'ya geçiyor. Genelge yayınlıyor. Ondan sonra bölgesel bir kongre olan Erzurum Kongresi'ni düzenliyor. En son Sivas'ta genel bir kongre düzenleniyor. Kontrol edelim. Evet, doğru. Diğer bir sorumuz. Milli mücadele döneminde bazı şehirler kendi imkanlarıyla göstermiş oldukları kahramanlıklar sonrası farklı isimler almışlardır. Aşağıdakilerin hangisi bu illerden biri değildir? Bakın kahraman diyor, bu var o zaman. Şanlı diyor, bu da var. Eskişehir olmayabilir. Gazi diyor. O zaman Eskişehir'de bir ünvan verilmemiş arkadaşlar.
Verilen olayların kronolojik sıralaması hangisinde doğru verilmiştir? Okula kayıt yaptırma, nüfus kağıdı çıkarma, okuldan mezun olma, iş hayatına başlama. Önce nüfus kağıdı çıkarılır. Değil mi arkadaşlar? 2. Sonra okula kayıt yaptırırız. 1, 2, 1. Sonra okuldan mezun oluruz. 2, 1, 3, 4. 2, 1, 3, 4. Kontrol edelim. Evet, doğru. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde yaşanan gelişmelerden biri değildir? Erzurum ve Sivas Kongreleri ile milli mücadele halk tarafından benimsenmiştir. Evet, doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılarak ulusal egemenliğe geçiş için önemli bir adım atılmıştır. Arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık dönemi diyor. Hazırlık dönemi dediğimizde savaşlardan önceki dönemi kastediyor. O zaman meclisin açılması, bu da var arkadaşlar. Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, bu da var. Yenilikler yapılarak çağdaş ve modern bir toplum oluşturulmuştur. Bu yok arkadaşlar. Neden? Biz Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde değil, Kurtuluş Savaşı bittikten sonra yenilikler yaptık. Amasya Genelgesi var. Kontrol edelim. Evet, doğru. Hazırlık dönemini, Kurtuluş Savaşı sonrası gibi terimlere dikkat edelim. Diğer bir sorum. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde doğal bir unsur geçmektedir? Doğal ne demek? İnsanlar tarafından yapılmayan, doğada olan. Yeni açılan eğlence parkı çok güzel. Bakın burada eğlence parkı diyor. Bunu insanlar yapmış. Öğrenciler hayvanat bahçesini gezdiler. Bakın hayvanat bahçesini de insanlar yapıyor. Okul bahçesinde öğrenciler top oynadı. Yine bunu da yapan insanlar. Göl kenarındaki ağaçlar çiçek açmış. Arkadaşlar, göl kenarında her yerde doğal ne olabilir? Ağaçlar olabilir. O zaman doğal unsur bu. Bulunduğu yer ile ilgili hava grafiği hazırlayan Ahmet'in grafikte aşağıdakilerden hangisinin bulunması gerekmez? Yani grafikte olmayabilir. Yağışlı günler olur grafikte, güneşli günler olur. Hava sıcaklığının olumsuz etkileri bu olmayabilir. Günlere göre hava durumu bu da olacak ama bizim hava grafiğimizde hava sıcaklığının olumsuz etkileri ile ilgili bir şey koymamıza gerek yok. Diğer bir sorum. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ağaçların yosunlu yüzeyleri kuzeyi gösterir. Doğru. Yere dikilen çubuğun gölgesinin en kısa olduğu vakit gölge güneydedir. Bununla ilgili bir ibare yok. Buna bir soru işareti koyalım. Emin değilim yani bundan. Diğerlerine bakıyorum. Karınca yuvalarının ağzı daima güneyi gösterir. Bu da doğru. Kutup yıldızı her zaman kuzeyi gösterir. Bu da doğru arkadaşlar ama yere dikilen çubuğun gölgesinin en kısa olduğu vakit gölge güneyde olmaz. Değil mi? Kontrol edelim. Bu da doğru. Son soruyla bitirelim yazılımızı. Hangi savaş sonunda Mustafa Kemal'e gazilik unvanı verilmiştir? Arkadaşlar, Sakarya Meydan Muharebesi sonrası Mustafa Kemal'e gazilik unvanı verilmiştir. Gazilik ve Mareşallik unvanı biliyorsunuz. Kontrol ediyorum ve yazılımı bitiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi 25'te 25 doğru yaptık. İleride bu yazılı sorularını ben bir web sitesi hazırlayıp oraya yükleyeceğim. Siz de yazılıdan önce veya sonra bu soruları çözüp yazılıda kaç alacağınızı bulabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Herkes 100 alır.